Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, arkadaşlar, bugünkü tavsiye edeceğim kitap Mehmet Yaşar Soyalan Hoca'nın çok önemli iki kitabından birisi. Kur'an'ı Terimler ve Deyimler. Şimdi Mehmet Yaşar Soyalan Hoca hakikaten çok güzel kitaplar olan, eserler olan bir eğitimci. Kendisi bildiğim kadarıyla da İstanbul'da zaten. Bu kitabın bana çok faydası oldu. Bazen kelime ve terimlerde sıkışıyorum. Yani diyorum ki bu Kur'an'da nasıl kullanılıyor? Çok ilginç bir de hatıram vardır bu kitapla ilgili. Burada Hakka suresinin 11. ayetinde cariyenin gemi olarak geçtiğini bu kitaptan öğrenmiştim. Ben kitaba baktım şimdi cariye nerede nasıl geçiyor diye. Aa, cariye. Hakka suresi 11. ayet gemi. Orada cariye yazıyor ve oradaki cariyeye hiç kimse tahmin ettiğiniz gibi bir şey vermiyor. Onun için arkadaşlar özellikle Kur'ani terimler ve deyimler çok önemli. Niçin önemli? Çünkü cambazlarla dans ediyoruz. Her tarafımız cambaz. Bu adamlara karşı bu kelimeleri göstermemiz gerekiyor. Şimdi adama Kur'an'da geçmeyen bir kelimeyi söylüyorsun. Diyor ki hayır diyor, Kur'an'da geçiyor diyor. Kardeşim Kur'an'da geçiyor da senin dediğin manada geçmiyor. Senin kalbinde bir şey var. O kelime eşittir o. Ama öyle bir şey Kur'an'da yok. Yok. Yok kardeşim. Kur'an'ı zorla söyletmeye çalışıyorlar. Şu etrafımızdaki insanlara sorun. Havva'yı Kur'an'da var zannederler. Habil'i, Kabil'i Kur'an'da var zannederler. Azrail'i Kur'an'da var zannederler. Adam öyle bir anlatıyor ki varmış gibi anlatıyor. Ne olacak? Bakacaksınız dostlar. Bakacaksınız. Rivayetler ayetlerin içine sızmış. Ajan gibi, casus gibi sızmış ayetlerin içine. Kelimelerin yerini değiştiriyorlar, mana değişiyor. Dostlar, bakın biraz emek vermek lazım. Eğer bir parça, her gün bir parça emek verirseniz yakalarsınız. Adem'in iki oğlu. Yok kardeşim, Adem'in iki oğlu demiyor orada. İki Adem oğlu diyor. İki Adem oğluyla Adem'in iki oğlu arasında dünyalar kadar fark var. Adem'in iki oğlu derseniz özel iki kişi çıkar. Habil, Kabil diye de isim verirsin. Ama iki Adem oğlu derse kim olduğu belli olmayan, herkesin olabileceği normal iki insan, iki Adem oğlu anlayabilirsin. Onun için lütfen ayrıyeten Mehmet Yaşar Soyalan hocamıza da çok teşekkür ediyorum. Böyle bir eser bize okumayı nasip ettiği için. Allah ilmini arttırıp sağlık ve sıhhat versin inşallah. Şimdi cariyeyi örnek verdik. Videomuzun konusu da cariyeci.
Konu cariye dedim mi ilk aklımıza gelen kim arkadaşlar? Tabii ki Bitirim Hoca. Bitirim Hoca'nın iki sohbetinden birisine hatun girmezse bir yeri şişer. Mutlaka girecek. Şimdi bugünkü konuda da neyse sürpriz olsun. Önce dinleyelim. Zaten bir dakika. Bakın dinleyelim. Ondan sonra da hep beraber bakalım ne demek istiyor.
Bir erkek evine bakmakla yükümlü mü arkadaşım? Yükümlü. Evine harçlık bırakmakla yükümlü mü kardeşim? Yükümlü. Peki bu adam evine ekmek parası dahi bırakmıyorsa, hanımına, çocuğuna harçlık vermiyorsa bu adamın ahvali nedir? Bu adam 5 vakit namaza kılsa perişandır. Hanım kardeşler mesaj atıyor. Bu tarz sohbetler atınca altına öyle yorumlar geliyor ki ya adam diyor eve ekmek parası bırakmıyor diyor. Ekmek parası ya, çoluk çocuk var diyor kardeşim. Ne yapacağım ben, ekmek parası bırakmıyor. Ya senin neren Müslüman, senin neren erkek be? Bununla alakalı hemen söyleyeyim bak şimdi. Hanım kardeşler merak etmesin, hemen anında dümeni onların tarafına çeviririz. Hazreti Hint olması lazım. Dedi ki ya Resulallah, ya Ebu Süfyan çok cimri, ne yapayım? Dedi ki cebinden böyle hani çok fazla şey yapmadan alabilirsin. Bu hadise söyledi ki <laughs> akşam mevzu ya arkadaşlar hanımlara sesleniyoruz. Yapmayın bunu. Hocanın cebini boşaltma, akşam mevzu çıkar ondan sonra. Ya bizim Türk milleti var ya, aman ya Allah. Bizde ne var? Kadına yaşı erkeğe maaşı sorulmaz. Tabii söylemez
Evet arkadaşlar. Şimdi bir kere komple hep beraber dinledik. Problem yerleri yakaladık mı? Eğer yakaladıysanız her şey yolunda. Sorun yok. Ama yakalayamadıysanız o zaman videoları daha dikkatli dinlemeye devam edeceğiz. Daha dikkatli. Bu videodaki problem ne biliyor musunuz dostlar? Bu videoyu benim buraya almamın sebebi namaz. Konuyla namazın alakasını çözdünüz mü? Yakalanıyorlar, yakalanıyorlar. Bu çakal Carloslar konuşurken yakalanıyorlar. Bunların namaz sohbetlerini dinleyin. Eğer 5 vakit namazı kılıyorsanız size sorgu sual yok. Gir hangi kapıdan girersen. Sorgu sual yok. Fakat namazla ilgili bu kadar ağır iddialar ve vaazların, sohbetlerin, hadislerin, sünnetlerin havada uçuştuğu namaz konusu ekmek parasına gelince bitti. Fark ettiniz mi? Buyurun. Hep beraber yeniden dinleyelim ve oradaki ağzından kaçırdığı hakikati ağzından kaçırıyor. Niye? Çünkü doğru söylüyor. Doğru söylüyor ama öteki vaazlar, öteki sohbetler, öteki hadisler çöp oluyor. Çöp, çöp, çöp. Niye? Çünkü ayet diyor ki yazıklar olsun o namaz kılanlara. Onlar yetimin hakkını gözetmiyorlar diyor. Bunlar ne diyor? Namaz kıldıysan yeter.
Eğer bir Müslüman kabirde namazın hesabını sorarsa ona başka sorgu yok. Gir hangi kapıdan girersen diyecekler. İşte arkadaşlar benim ısrarla yıllardır ispat ettiğim mesele bu. Bu adamların kıblesi seyyar. Bugünkü sohbette önemli olan ekmek parasıysa namazın kıymeti yok. Öteki sohbette önemli olan namazsa ekmeğin kıymeti yok. Bu kadar basit. Adam 5 vakit namaz kılıyormuş. Dağlara, taşlara, altınlara dönüp bakmamış. Fakirlikten ölmüş, karnına taş bağlamış. Önemli olan namazmış. Sonra bakıyorsun başka bir sohbete. Adam ekmek parası bırakmamış. 5 vakit namazın hiçbir önemi yok. Ya siz ne melen bir şeysiniz ya. Bu nasıl bir fırıldaklık ya? Bu nasıl bir fırıldaklık? Şu anda İstanbul yanıyor. Her taraf pervane. Bu pervaneler bu adamların dönüşüne yetişmez. Şu anda mevcut hiçbir pervane bu adamlar kadar dönemez ya. Buyurun hep beraber dinleyelim bakın.
Bir erkek evine bakmakla yükümlü mü arkadaşım?
Evet.
Yükümlü. Evine harçlık bırakmakla yükümlü mü kardeşim?
Evet.
Yükümlü. Peki bu adam evine ekmek parası dahi bırakmıyorsa, hanımına, çocuğuna harçlık vermiyorsa bu adamın ahvali nedir?
Hı. Hı.
Bu adam 5 vakit namaza kılsa perişandır.
Gördünüz mü arkadaşlar? 5 vakit namaz kılsa da perişandır. Ne oldu şimdi sizin namaz kılanlara gir hangi kapıdan derse ne kadar günahı varsa siliniyor, ne kadar hatası varsa siliniyor. Siz kendiniz diyorsunuz ya. Ya vallahi billahi kendiniz diyorsunuz ya. Ya kardeşim bir karar verin ya. Ekmek parası mı namaz mı? Bir karar verin. Kabirde ilk sorulacak olan evine harçlık bıraktın mı namaz kıldın mı? Hangisi? Bakın Kur'an net bir şekilde diyor ki yazıklar olsun o namaz kılanlara, onlar yetimin hakkını gözetmiyorlar. Bu ayetin bize verdiği nedir? Bir, bu ayet salatın ritüel namaz olduğunun ispatıdır. Önce onu bir söyleyelim. Çünkü salata destektir, duadır diyenlerin patladığı yerdir burası. Salat olumlu bir kelime, davayı desteklemek demektir. Salat, davayı desteklemek. Şimdi davayı desteklemektir diye savunanlar, namaz yoktur diyenler bu ayeti nasıl çevirecekler? Salat destek. Yazıklar olsun destekleyenlere, yetimi desteklemiyorlar. Gördünüz mü dostlar? Mecburen, mecburen saklanmak zorundalar. Bu ayeti saklamak zorundalar. Çünkü cümleyi kuramaz. Hem destekliyor hem desteklemiyor.
Yazıklar olsun o davayı destekleyenlere ama desteklemiyorlar. Siz insanları salak mı zannediyorsunuz? Namaz kılmaya gönlünüz yoksa gidin kafanıza göre takılın. Namaz yoktur niye diyorsunuz? Bana göre yoktur de. Ben baktım kılmıyorum de. Onlar beni kesmiyor de. Ben onları anlamıyorum de. Bir de hakikaten namaz yoktur, destektir diyorsanız destekleyin kardeşim. Destekleyin. Evsizlere ekmek dağıtmaya gidiyorum. Gelen namaz kılanlar. Yetimi ziyarete gidiyorum. Gelen namaz kılanlar. Darülacizeye gidiyorum. Yanımda namaz kılanlar. Protez yaptırıyorum. Yanımda namaz kılanlar. Bu namaz destektir diyenler nerede ya? Bana özelden yazın da bir iki tane fatura yollayayım. Elektrik, su, doğalgaz. Fotoğrafını yollayayım. Onu bir yatırın ya. Merak ediyorsanız, şüpheniz varsa adrese gidin. Zaten faturada adres yazıyor. Git bir adrese bir bak bakalım ya. Madem salat destektir, buyur destekle. Destekle de görelim ya, örnek ol. Salata gizli de diyemiyorlar, işin ilginç tarafı. Salat gizli yapılır da diyemiyorlar. Salat için elini dirseklere kadar yıkacaksın diyor adam. Birine diyor bir şey anlatmaya giderken diyor, elini yüzünü yıkacaksın diyor. Namazı kurtarıyor. Hadi buyur elini yüzünü yıka da gel. Gel evsizlere iki ekmek dağıtalım, biraz meyve suyu dağıtalım. Ya kusura bakmayın dostlar, daldan dala geçiyorum bazen. Aklıma gelince canım sıkılıyor. Şimdi bir de hırsızlığa teşvik var. Şimdi namaz konusunu geçtik. Bakın eğer kocanız para bırakmıyorsa diyor ablalarımıza, geceleyin diyor çaktırmadan diyor, cebinden diyor bir parça diyor. Bakın ne güzel söylüyor.
Hanım kardeşler mesaj atıyor. Bu tarz sohbetler atınca altına öyle yorumlar geliyor ki ya adam diyor eve ekmek parası bırakmıyor diyor. Ekmek parası ya, çoluk çocuk var diyor kardeşim. Ne yapacağım ben, ekmek parası bırakmıyor. Ya senin nenen Müslüman, senin nenen erkek be. Bununla alakalı hemen söyleyeyim bak şimdi. Hanım kardeşler merak etmesin, hemen anında dümeni onların tarafına çeviririz.
Tabii.
Hazreti Hint olması lazım. Dedi ki ya Resulallah, ya Ebu Süfyan çok cimri, ne yapayım? Dedi ki cebinden böyle hani çok fazla şey yapmadan alabilirsin. Bu hadise söyledi ki <laughs> akşam
Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın hadis. Yani diyormuş ki çok fazla olmamak şartıyla alabilirsin. Ya zaten çok fazla alırsa yakalanır. Mecburen azalmak zorunda. Bir de gülüyor. Yani kullandığı hadis örnek, Müslümanlara örnek olacak. Karşısındaki insanlara tüyo veriyor, akıl öğretiyor, metot öğretiyor. Delili de sağlam.
mevzu ya arkadaşlar, hanımlara sesleniyoruz. Yapmayın bunu. Hocanın cebini boşaltma, akşam mevzu çıkar ondan sonra. Ya bizim Türk milleti var ya, aman ya Rab. Bizde ne var? Kadına yaşı erkeğe maaşı sorulmaz. Tabii
Evet arkadaşlar.
İşte dinini eğlence ve oyun aracı yapan insanların normal hayatları bu. Bu adamların dini anlatması da bu, dini yaşaması da bu, metotları da bu. Hint kocasının cebinden bir parça her akşam ekmek parasını alıyormuş ve bu işte kitaplara da girmiş kendisinin de öğrendiği gibi. Arkadaşlar karar sizin. Ya biricik kitap Kur'an'a sarılırsınız sımsıkı, güvenirsiniz ve ona bir emek verirsiniz. O da size karşılığını verir. Ama yok derseniz ki ben Kur'an okumayacağım, ben bu adamları dinleyeceğim. Öyle kakara kikiriyle ağızlarına bir tane ayet almadan sizin yıllarınızı sizden alırlar. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.